Evet arkadaşlar, benim adım Tarık Erol. Bugün sizlerle beraber Minecraft map yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Google'umuza bir girelim. Google'a Minecraft map indir yazalım. En başta Minecraft World çıkıyor. Tıklayalım buna. Gördüğünüz gibi bir sayfa geldi. Burada bir sürü map var arkadaşlar. Buradan istediğiniz map'ı indirebilirsiniz. Ben en aşağıda bir tane güzel bir map görmüştüm. Drop 2 diye. Ben onu indireceğim. Siz istediğiniz map'ı indirebilirsiniz. Evet, işte benim sevdiğim map. Adam güzel bir ev yapmışa benziyordu. Kaydettiğin arkadaşlar bunu. Burada biraz bekleyiz. Bakın böyle arkadaşlar, adam otel yapmış mesela. Bir sürü şey var. Bakın şuraya adam, bu da güzel bir ev yapmış. Raylı bir yer yapmış. Yılbaşı evi yapmış. Evet, indi bu arada. Tıklayalım arkadaşlar bunun üstüne. Burada drog var. Bu drog'a gelin. Şuradaki içindeki her şeyi alın, kopyalayın. Çalıştıra girin ama arkadaşlar. Buraya yüzde app data yüzde yazın. Enter'layın. Burada nokta Minecraft var. Girin bunun içine. Burada saves var. Bakın save. Saves. Girin. Yeni bir klasör oluşturun hemen şöyle yeniye gelin. Klasör deyin. Adı yeni klasör olarak kalabilir. Açın içine. Ben daha önce aynılarını attım. Bak. Dur şunları hatta sileyim sizin için. Sil. Evet. Bakın yeni klasör bomboş yeni klasör açtım. Bunun içine girin. Buraya gelin arkadaşlar. Şöyle hepsini CTRL A ile alın. Gelin şunun içine. Bırakın. Hepsini gördüğünüz gibi attı bunun içine. Bunu geri kapatabilirsiniz. Tamam, bunlarla daha işimiz kalmadı. Bunu da alalım aşağı. Hemen ondan sonra Minecraft'ımıza girelim. Enter game deyin. Bekleyelim açılsın. Sesim biraz kısık gelirse kusura bakmayın. Gece saat 1. Evde herkes uyuyor. Evet, işte gördüğünüz gibi drop diye bir şey çıktı. Girin içine arkadaşlar bunun. Bekleyelim. Bekle, bekle, bunu. Arkadaşlar ben videoyu keseyim isterseniz, çok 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 uzun sürecek. Açılınca geri açarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Adam çok güzel bir ev yapmış. Şöyle göstereyim ben size. Kapatalım. Kapatalım. Tamam. Bugünlük benden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kafanıza takılan Minecraft'la ilgili bir sorununuz varsa, hatadır filan, bunu bana söyleyebilirsiniz. Videosunu çekmeye çalışırım. Çözüm yolu ararım sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.